Kulların var ya, bunlara biz zor kullanmadık. Biz hata ettik, kendimize davet ettik. Kendimizin kurtarıcı olduğunu, kendimizin her konuda şefaat edip insanları kurtarabileceğimizi, dünyada insanları belalardan, musibetlerden, kazalardan kurtarabileceğimizi iddia ettik. Bunlar inandı. E bunlar nasıl Müslüman? İnanmamaları gerekirdi. İnandılar Allah'ı. Sonra biz dedik ki, dünyada hangi günahı işlersen işle, bana güven, bana dayan, bana itimat et, bana intisap et, ben seni ahirette kurtarırım. Onlara demiştik böyle dünyadayken. Ancak ya Rabbi zor kullanmadık. Bunlar da hemen inandılar ya. Hemen inandılar Allah'a. Dolayısıyla bize azap verdiğin gibi bunlar da bunlara da azap ver diyecekler. Onlar da diyecekler ki evet siz zor kullanmadınız, bizi şaşırttınız, biz şaşırdık. Ancak siz, siz olmasaydınız belki de biz şaşırmayacaktık. Siz bize Allah'ın dinini, Kur'an'ını, kitabını, Resulullah'ın sünnetini doğru bir şekilde anlatmış olsaydınız biz şaşırmayacaktık. Siz bizim şaşmamıza neden oldunuz. Kendinizi alim tanıttınız. Kendinizi takva ehli tanıttınız. Kendinizi evliya tanıttınız. Kendinizi Allah'ın yeryüzündeki halifesi tanıttınız. Kendinizi Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi tanıttınız. Biz de size inandık. Duruşunuza inandık. Kıyafetinize inandık. İnandık, ne yapalım? Bizim yüreğimiz temizdi. Siz bizi kandırdınız. Allah'ım buna, bizi kandıran bu insana azabın iki katını ver. Bize verdiğin azabın iki, katı, iki katını buna ver diye Allah'a yalvaracaklar. Dolayısıyla herkes kendisinden mesuldür. Sizi bir yola kim davet ederse etsin, mevki, makamı ne olursa olsun, kılığı, kıyafeti, duruşu ne olursa olsun, Allah'ın kitabına aykırı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetine aykırı, sahabenin yaşamış olduğu, ilklerimizin yaşamış olduğu, gökteki yıldızlar gibi olduğu İfade edilen sahabe-i kiramın yaşamış olduğu, anlamış olduğu İslam'a bakarak yanlışı doğrudan, doğruyu yanlıştan ayırmak, ayırt etmek zorundayız. Her delinin peşinden gidilmez. Her davetçinin davetine uyulmaz. Her ben hoca diyenin peşine gidilmez. Ben hocayım diye ortaya çıkmış nice insanlar var. Şirkten başka bir şey anlatmıyorlar. Vallahi billahi tallahi ağzını açsa şirk. Öyle insanlar var. Ağzını açsa İslam'a ters. Allah'ın göndermiş olduğu Kur'an'a ters. Allah'ın göndermiş olduğu Resulullah'ın sahih sünnetine ters düşünceleri etrafa yayarak İslam'ı kalbinden vuruyorlar. İçeriden yıkıyorlar. Hurafeler, bidatlar, şirki düşünceler, Kur'an'ın zıttı olan düşünceler. Anlatıyorsunuz. Öyle bir asırda, öyle bir fitne asrında yaşıyoruz ki Müslüman uyanmıyor. Müslüman uyanmıyor. Müslümana diyoruz ki sen kabirden yardım bekliyorsun, yapma. Sen kendini evliya diye tanıtan şu insanlardan yardım bekliyorsun. Onlara sığınıyorsun. Zarardan onlara sığınıyorsun. Kârı onlardan istiyorsun. Onların seni dünyada ve ahirette selamete çıkartacağına inanıyorsun. Etme Müslüman, yapma. Ancak Allah'tır bunu yapan. Allah'a eş niye koşuyorsun? Allah'ın bu kulunu Allah'a niye eş koşuyorsun dediğinde sen sapıksın, sen çek git diyor. Ya niye sapığım? O zaman ben sapık olmadığımı anlatayım. Bak Kur'an'da bu ayetler var, bu ayetler var, bunlar var, bunlar var, bunlar var. Hayır hayır sen Kur'an'ı yanlış anlatıyorsun diyor. Bunu böyle mi algılayacağız ya? Bu inat, bu düşünce bizi selamete çıkartır mı? Yani bunu anlatan hoca kendi nefsi için mi anlatıyor? Menfaati için mi anlatıyor? Hepimizin selamete çıkması için, Allah rızası için anlatıyor. Öldüğümüzde يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Öyle bir gün gelecek ki o gün insana malı, evladı fayda vermeyecek, fayda sağlamayacak, ancak selim, sağlam bir kalple gelenler kurtulacak. Sağlam kalp nedir? Sağlam kalp, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen kalptir. Allah'tan başka hak ilah yok. Resulullah, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür diyen Allah'a uyan kalp, Allah'ın elçi olarak göndermiş olduğu Resulullah'a uyan kalp sağlam kalptir. Allah'ın makamına hiç kimseyi yanaştırmayan kalp sağlam kalptir. Hiçbir varlığı, hiçbir mahluku Allah'a benzetmeyen kalp sağlam kalptir. Sadece Allah'a ait olan meseleleri sadece Allah'a ait gören kalp, Allah'a selim olarak gidecek olan kalptir. Allah ud'uni estecib lekum, benden isteyin ben size vereyim derken biz yetiş ya falan, yetiş ya kubur ehli, yetiş ya evliya dersek o zaman selim bir kalple Allah'a gidemeyiz. Ha bu gönlünü yapmış olduğumuz insanlar, sığındığımız insanlar, Rab olarak tanıdığımız, ilah olarak gördüğümüz, ilahlaştırdığımız insanların bize ahirette kurtarıcı olarak hiçbir faydaları olmayacağı gibi zararları olacak. Onlarla kandırdıkları husumet içerisinde olacaklar. Birbirlerine yaka paça girecekler. Sen beni buna davet ettin, beni kandırdın. Ben de sana kandım. Senin kılığına, kıyafetine, sözüne Allah diyerek beni davet ettiğin yanlışa inandım. Beni Allah ile kandırdın. Beni Kur'an ile kandırdın. Beni İslam ile kandırdın diyecek. Kavga edecekler. O da zor kullanmadım diyecek. Hoşumuza gittiydi kendimizi övmek, böyle böbürlenmek. Ha biz hocayız, büyük evliyayız. Herkes bizim hizmetkarımızdır. Herkes aidat verecek, herkes para verecek. Ben burada altmış yetmiş tür bir sabah kahvaltısıyla kahvaltı yapacağım. altmış yetmiş milyonluk arabaya bineceğim. Sizin sırtınızdan bineceğim. Sizin aldığım paralarla bunu yapacağım. Ya böyle diyorlar.
Ve bu insanlar da tamam hak ediyorsunuz, alın ne istiyorsan, hanımımı bile emretsen boşarım diyor. Ha istiyorsan gözün varsa diyor boşayayım seni al. Bu kadar teslimiyet içerisindeler. Bu nedir yahu? Bu nasıl Müslümanlık? Allah'a bu teslimiyet var mı? Kitaba bu teslimiyet var mı? Bizim yanlışlarımız var. O yüzden ben böyle bağırıyorum. Yanlışlardan kurtulmamız lazım. Allah bana müftülük vermiş. Vallahi bu makam benim ahirette ateşim olur. Bunları söylemesem var ya, bu makam ahirette benim ateşim olur. Cehennemim olur. Susarsam Allah dilimi kopartır. Görmezsem Allah gözlerimi çıkartır. Duymazsam Allah beni ahirette sağır yapar. Dilim hakkı söylemezse Allah beni ahirette lal yapar. Söylemem lazım. Efendim kızan var, homurdanan var. Ya kardeşim olsun, olacak tabii. Kızan da olacak, homurdanan da olacak, sapıktır diyen de olacak, öyle diyen de olacak, böyle diyen de olacak. Olmuştur. Sünnet-i seniye budur. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem en kötü kelimelere muhatap bırakılmadı mı? Deli, mecnun, salak, ahmak demediler mi? Gerizekalı, meczup demediler mi? Seni öldürüp ayaklarımızın altına alacağız, ezeceğiz seni. Bu anlattığın şeyleri bırakmazsan seni katledeceğiz diye tehdit edilmedi mi? Edildi. E bundan niye? O zaman sünnette bu var. Suriye'deki mücahitler ezilmekten, ölmekten korksaydılar, bugün Şam'ın fethiyle şereflenmeyeceklerdi. Onların bu fethi İslam'ın fethidir. Adaletin fethidir. Müslümanlığın fethidir. Zulme karşı koyuştur. Zalimlerin ve onların ortaklarının zulümlerinin orada bittiğini gösterir. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte de onlara dua edelim. Aralarında birbirlerine durmasınlar. Birbirlerine silah çekmesinler. Birbirlerini dışlamasınlar. Birbirlerini ötelemesinler.
Allah'a yönelsinler, kardeş olsunlar. Zulmü bitirdikleri Allah'ın inayetiyle bitirdikleri gibi yeni zulmün sayfalarına sayfalarını açmasınlar. Bu çok önemlidir. Onlar için de dua edelim değerli kardeşlerim. Vakit burada tamam olduğu için burada bitirelim. Allah Azze ve Celle musalladaki kardeşlerimize gani gani rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. Geride bıraktıkları kederli ailelerine, sevdiklerine sabırlar ihsan eylesin. Ecirler ihsan eylesin. Allahu Teala vatanımızı, milletimizi, devletimizi görünür görünmez her türlü beladan, musibetten, afetten muhafaza eylesin. Allahu Teala vatanımız, milletimiz, mukaddesatımız, ezanımız, Kur'an'ımız için şehit olmayı göze alıp da bu niyetle şehit olan güvenlik güçlerimizden şehit olanlara rahmet eylesin. Onların mekanlarını cennet eylesin, şehadetlerini makbul eylesin. Allahu Teala bizleri birlikten, dirlikten, e, kardeşlikten öte durdurmasın. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin, kardeşliğimizi daim eylesin. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Bütün geçmişlerinize rahmet eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.